Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte biliyorsunuz ki P K X'e yeni güncelleme gelmiş ve o videoda çektim. İzlemediyseniz hemen gidin izleyin. Ama bugün ise P K X'te arkadaşlar gizli yer var. Şimdi onun gidip içini inceleyeceğiz. Şimdi böyle bir tane petimden alayım çünkü petimi çok sevmedim. Evet, bu tatlış bence bu petim. Ee, şimdi gidelim arkadaşlar o gizli yere. Böyle bisikletimi alayım ve gidelim. Lütfen ya bu videoyu yirmi like yapalım lütfen. Gidelim hadi bakalım böyle. Ee, gidelim bakalım, şimdi gidiyoruz böyle. Ee, robotun arkasında arkadaşlar. Gelin gidelim biraz oraları inceleyelim. Bakın yirmi like gelirse bu videoyu da çekeceğim. Yani like gelmese de çekiyorum ben, öyle diyorum ama çekiyorum. Onun videosunu da çekeceğim. Gelin şimdi gidelim böyle bunun arkasına. Bundan sonra da arkadaşlar shorts videosu geliyor. Sakın izlemeyi unutmayın, tamam mı? Hadi gidelim şimdi böyle. Bakın arkadaşlar o yerden ineceğim. Bir dakika gidelim. Nereden iniliyor ya oraya? Bu aşağıda olacaktı. Üstüne çıkayım da. Nerede? Yok ki. Nerede? Aa, oradaymış. Aşağıya inelim. Evet, aşağıya indik. Şimdi gelin bakalım. Bu ne? Buna çıkalım bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? Bu ne ya? Sadece içine giriyoruz. Hayır, çok da sevmedim. Bu ne? Kutuda bir şey var. Aa, el, elma mı arkada? Evet, elma. Aa, kuşa dönüştüm. <laughs> Kuşa dönüştüm arkadaşlar. Bu ne ya? Ya çıkamıyorum da arkadaşlar bundan. <laughs> Bu ne böyle? Girelim içine. Ya çıkamıyorum. Nereden çıkılıyor? Evet, buradan çıkıyor galiba. Evet. Gelin şimdi bunun içine girelim. Aa, kutudan birini bulduk arkadaşlar. Bunun içindeymiş. Ha tamam. Ee, böyle bunun içi de böyle. Bunda bir işe yaradı. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Böyle sonra bu da ondan bakalım belki arkadaşlar başka şey yapar. Merdivenden çıkabiliyor muyuz yukarı? Hayır. Olmuyor. Çok da sevmedim yani bunlar. Bu ne peki? Burada da sandık falan mı var ya? Para mı var içinde? <laughs> Evet, buradan da bir şey alabiliyoruz. Alalım bakalım ne olacağız. Yine kuş oldu. İstemiyorum yani. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Bu arada bunu alıp yukarı çıksaydık onun içine düşerdik. Hayır, alamıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunun bunu denemedik. Bu bakalım ne? Ananasmış bu da. Bakalım ne olacağız.
Aa, böyle olduk arkadaşlar bunda da. Ben e, gizli yerde çok da ada gibi bir yer ama adaya da çok benzemiyor. Bence güzel e, inceledik yani böyle baktık falan. Ama ben çok da sevmedim. Yani oraya on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü çok da güzel yerleri yok idi. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm size. Short videosu gelecek. Sakın onu unut- izlemeyi unutmayın. Bye.